Bir ömür, ey siyah saçlı, senin saçların gibi zar-ı perişan olsam da Sinemde saklıdır bu perişanlık sebebimin sırrı. Geçerken yolda aşka mahcup olup senin karşından nasıl geçeceğimi şaşırırım. Sevginden, aşkından vazgeçmem. Gönül rıza vermiyor. Bakamıyorum da çehrene, takatim kalmıyor. Bir ömür, ey siyah saçlı, senin saçların gibi zar-ı perişan olsam da gönlüme sevgini aşkını vaat ettiğim an daha da perişan oldu. Mecnun, deli divane oldu. Seninle tanışma hikayemi anlattım gönlüme. Daha da bigane oldu kendime. Yabancı kalıverdi bana. Artık kalbime anlatmıyorum aşkımı. Çünkü artık inanmaz sevgi ve vefa hikayelerine. Belki sen anlatırsan inanır gönlüm. Hikayeme aşina olunca taşıdığım hüznü de anlatırsan eğer. Siyah saçlımın zülflerinin gamlı rüzgarda dalgalanışı gibi perişanım. Onun teninin hasretiyle yıkık bir harabeyim ve uçmayı unutan bir kuşum.
شد. گفتم حدیث آشنایی، دیدم بیگانه تر شد.